Yapmıyor mu diye sormamız lazım. Zira e, bu toplumsal hastalıklardır ama ülkemizde hamdolsun bu değerleri yaşayan, yaşatan insanlar var. Yüzü gülen, mutlu insanlar var. Yani e, burada yapacağımız belki de e, en önemli şey, işte mesela gelişmiş ülkelere baktığımız zaman bu haz kültürü onlara intihar ettiriyor. Yani o kadar çok ileri gidiyor ki kişi hayatından bile mutlu olmuyor. Hayatından bile, yani tat kültürünün, işte acıkmadan yeme kültürü, susamadan içme kültürü, yani mesela dinleme kültürümüz yoksa, az da yetinme kültürümüz yoksa, susma kültürümüz yoksa, e, dinleme, onunla empati yapma kültürümüz yoksa, e, bunlar bizleri her zaman sıkıntıya sokacak şeyler. Çünkü doyumsuzluk böyle oluşuyor. Halbuki e, bunu biz e, insan olarak, Müslüman olarak e, daha rahat yapabiliriz. İşte bu irade eğitimleri dediğimiz küçük yaşlardan başlanması, e, özellikle bugün e, birçok psikolog bu noktada hemfikir, çocukların eğitiminin küçük yaşlardan başlaması, kanaat eğitiminin, şükür eğitiminin, e, çünkü şükretmeyi bilmiyor insanlar. Hani bir tabir var, Hasan-ı Basri Hazretlerine, e, Hasan-ı Basri Hazretlerine atfen anlatılıyor. Orada bir kişiyle karşılaşıyor. Diyor ki e, ne yaparsınız diyor, işte derviş diye birine karşılaşıyor. Diyor ki biz diyor efendim diyor bulunca yeriz, bulmayınca şükrederiz diyor. Hasan-ı Basri de bu sefer diyor ki bunu diyor bizim Belh'in köpekleri de yapıyor diyor. Yani e, sen farklı bir şey yapmalısın. Biz diyor bulunca dağıtırız, bulmayınca şükrederiz. Yani aslında buradaki şey şu, azla yetinmeyi öğretmek lazım çocuklarımıza. Fazlalığın, fazlalığın paylaşmak gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Olduğunda paylaşma kültürünü, bereket kültürünü oluşturmamız gerekiyor. Çocuklara her istediklerini verdiğimiz zaman, onların hazlarını ertelemeyi öğretmediğimiz zaman e, ve e, her istediği yapılan çocuk bir gün karşımıza problem olarak e, çıkacağını unutmamamız gerekiyor. E, ve bunların da işte bugün mesela Batı toplumlarında çok fazla e, çıkardığı problemler olmayı olduğunu hepimiz görüyoruz. Bizde de bu zaman zaman hastalığa dönüştü. Ölçülü olmayı, sabırlı olmayı, sevmeyi, mutlu olmayı, çocuklarımıza gülmeyi, edepli olmayı biz öğretebiliriz. İradelerine sahip bir şekilde öğretebiliriz. Bu noktada da bizler büyükler olarak onlara öncelikle güzel bir yaşayarak örnek olmamız lazım. Yani bizlere büyük görev düşüyor, ebeveynlere büyük görev düşüyor. Zira bizlerden gördüklerini çocuklar yaşıyorlar. Bu noktada da inşallah biz bu çocuklarımızın <clears throat> bu haz tabii e, maalesef dünyayı sarmış durumda.
Evet.
Çünkü çok fazla reklam yapılıyor. Çok fazla ihtiyaç odaklı kapitalist sistemin bir ürettiği şey. Daha çok satmak, daha çok e, insanlardan para kazanma hırsının verdiği bir şey. Halbuki e,
Reklamlar da bunu teşvik ediyor, takdir edersiniz.
tabii te- teşvik ediyor. Yani aslında insanlar şöyle oturup Ramazan'da, mesela bu Ramazan bence biz Hakkı Demir ailesi olarak şunu e, yapabiliriz. Öğrencilerimiz, velilerimiz olarak, e, biz öğretmenler olarak e, dün tükettiğimiz şeyleri sorgulayarak daha azla, daha ihtiyaç kadarıyla bir iftar sahur programı yapabiliriz. Artı yani mümkün olduğu kadar hayatımızdaki e, ihtiyaç olmayan, yani o kadar çok reklam yapılıyor ki bizim ihtiyacımız olmayan şeyler sanki ihtiyacımızmış gibi, biz onu onları tüketmezsek e, sanki bir eksiklik olacakmış gibi anlatılıyor.
Evet. Evet.
Halbuki e, hayatta böyle bir şey yok. İnsanlar e, yani eskiden bizim insanımız bir e, ekmek ya da işte azık yanında bir de soğuk su katık oldu mu şükrederdi.
Şükrederiz. Doğru.
Şimdi e, mükellef sofralarda şükredemeyen haz e, şeyi içerisinde, yükseltisi içerisinde, haz patlaması içerisinde bir nesille karşılaşmak hoş bir şey değil. Tabii bu onların suçu değil.
Maalesef biz, evet, biz Müslümanlara da özür dilerim.
Bu maalesef bu reklam, satış, pazarlama kültürünün daha çok pazarlama, daha çok tüketim kültürünün bir sonucu.
Maalesef biz Müslümanlara da bu sirayet etmiş durumda. İnşallah eski büyüklerimizin bakış açısına tekrar Mevla geri dönmeyi bizlere nasip eder. Peki bu noktadan sonra oruç ve öfke kontrolüne de değinmek istiyorum.
İnşallah.
Malumunuz Hazreti Peygamber'in bir hadis-i şerifi var. Ee, Efendimiz buyuruyor ki, sizden biriniz oruçlu olduğu gün çirkin söz söylemesin, cahilce işler yapmasın. Kim kendisine sataşır, söver ya da dövüşmek isterse ona ben oruçluyum, ben oruçluyum desin.
Bu okumuş olduğum hadis-i şerifin, ifade etmiş olduğumuz hadis-i şerifin oruç ve öfke kontrolü açısından nasıl değerlendirirsiniz ve başka Ramazan'ın bize faydası olarak öfke kontrolü noktasında ne gibi e, faydalarından bahsedebilirsiniz? Kısaca bahsedebilir misiniz hocam? Buyurun.
Şimdi değerli Ömer Hocam, sizin de bahsettiğiniz hadis-i şerifte olduğu gibi biliyorsunuz Ramazan ayına gelindiğinde bizler oruçla ilgili, sabırla ilgili birçok bilgi bombardımanına tutuluruz.
Evet.
İrade eğitimiyle ilgili, zekatla, vermeyle, güzel ahlakla ilgili, ibadetlerle ilgili yoğun bir atmosfer yaşarız. Şimdi orada hadis-i şerifte geçtiği üzere yani biri size sataştığı zaman ben oruçluyum desin. Ne kadar güzel. Yani diyor ki oruç tutana diyor ki bak kardeşim iradene sahip ol. Sen karşı taraftaki e, kötü bile olsa sen iyi ol.
Evet.
Çünkü hani ayet-i kerimede var estaizu billah inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz, namaz kılanı insanı fuhşiyattan ve kötülükten alıkor. Oruç da aynı şekilde. Oruç da çünkü biz işin başında da söyledim, doğru olan şeylerde sabrı öğreniyoruz, direnmeyi öğreniyoruz. Helal olan şeylerden uzak durmayı eğitimini alıyoruz. Yani bir futbolcu kampı gibi düşün.
Evet.
Orada nasıl futbolcu belli bir kondisyona gelinceye kadar eğitim alıyorsa aslında mümin de, Müslüman da yıllık bir bakım olarak bunu alıyor. Şimdi yıllık bakım olarak işte sataşmama, iyi davranma, iyilik etme, kul olma, iyi kul olma gibi bütün öğretileri, hadisleri, ahlakı, edebi, ayetleri düşündüğümüz zaman zaten Müslümanın öfke kontrolü diye bir problemi olmaması lazım. Yani bu noktada her insan kendisinin başkası, başkasıyla kendisini kıyaslayıp empati yapması gerekiyor. Ve şunu da biliyoruz biz yine, Es-savmu nısfı sabr hadisleri var veya es-siyamu diye de rivayetlerde geçiyor. Yani oruç sabrın yarısıdır. Yani e, dolayısıyla oruç e, sabrın yarısı olduğuna göre biz e, diğer yarısını da irade eğitimiyle rahat bir şekilde e, tamamlarız diye düşünüyorum. Bir öfke kontrolünde özellikle onu da öğreniyoruz. Çünkü Efendimizin o hadis-i şerifinde size biri sataştığı zaman diyor. Yani normal bir haldeyken sabredin demiyor. Sataştığında sakin bir şekilde sakin kalın ve ben oruçluyum deyin. Yani karşı tarafa deyin ki kardeşim ben iyi insan olma yoluna girdim, kendimi tutuyorum, ben sana bulaşmayacağım. Hatta başka rivayetlerde ısrar ederse orayı terk edin diyor Efendimiz. Dolayısıyla bize bir ahlak öğretiyor. Yani kavganın, gürültünün Müslüman için çok uygun olmadığını. Zaten biz de biliyoruz ki hepimiz öfke insanın bedeni duygularını, beden, beden gücünü harekete geçirir. Akıl gücüyle insan fren yapar ve e, akıl gücünü iyi kullanan insan buna mani olur. Yani aklıyla çözer.
Evet.
İnsanda da akıl olduğuna göre, bizlerde de akıl olduğuna göre en azından bunu biliyoruz ki biz aklımızı kullandığımızda, irfanımızı, ilmimizi, bilgimizi kullandığımızda, insanlığımızı kullandığımızda beden gücünü çok kullanmayız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Peki hocam, e, malumunuz evlerimizde küçük yavrularımız da var. İşte dört ila altı yedi yaş arasındaki öğrencilerimize yönelik, yavrularımıza yönelik olarak da aslında bizim büyüklerimizden öğrendiğimiz çok güzel adetlerimiz, Ramazan'la ilgili alakalı geleneklerimiz, göreneklerimiz var. Bunlardan birkaç tanesini hatırlatmakta fayda görüyorum. Mesela çocuklarımıza yönelik olarak sahura kaldırma, efendim iftarı bekleme, ezanla birlikte onları da yemeğe teşvik etme veyahut da işte en önemlilerinden bir tanesi belki de tekne orucu tutturma. Küçük yavrularımızda bile bir irade eğitimini görüyoruz aslında. Bunların onlar, şu yavrularımız üzerindeki psikolojik etkileri nelerdir? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tabii e, Ramazan sadece e, mükellef olanların ayı değil. Mükellef olanların kendine bakım yaptığı, mükellef olmayan küçük çocuklarımızın da bunu öğrendikleri aydır.
Evet.
Şimdi e, sahabeyi eskiden biliyorsunuz e, babalarımız, e, annelerimiz, amcalarımız, dayılarımız bu gelenek çok vardı. E, işte sabah sahura kalkardık çocukken. E, sonra da e, acıkınca yerdik herhalde. Onlar da olsun önemli değil, çocuğun orucu bozulmaz derlerdi. E, o orucu bizden satın alırlardı, hediyeler verirlerdi. Biz çok mutlu olurduk.
Evet.
Ben hatırlıyorum çocukluğumda. E, o yüzden de tam gün tutmayı çok önemsiyorduk e, küçük yaşlarda. Özeniyorduk büyüklerimize. Bu, bu gelenek sahabe-i kiramdan gelen bir gelenek. Ashab-ı kiram e, çocukları zorlamadan oruca teşvik ediyordu. Hatta acıktıklarında e, bazı sahabilerin oyun oynayarak onların e, oruç açmalarına engel olduklarını biliyoruz biz. Yani e, çocuklar bakıyorlar ki işte yiyip içecekler, sıkılmışlar. Onlar oyunla, biliyorsunuz çocuk oyunu gördü mü her şeyi unutuyor.
Evet.
Oyun çağındaki çocuklar.
<laughs>
Yani bu noktada da bizim için iyi bir örnek. Hatta Hazreti Ömer'den e, bir anekdot anlatılır. Hazreti Ömer yolda bir sarhoşu görüyor Ramazan'da ve şöyle ifade ediyor. Diyor ki, yazıklar olsun sana, bizim çocuklarımız bile oruç tutarken sen niye böyle yapıyorsun diyor. Böyle bir tepki veriyor. Yani düşünün, Hazreti Ömer, e, Celalli Ömer o kişiye, sarhoş kişiye böyle bir tepki veriyor. Yani bunlardan da öğreniyoruz ki bu anekdotlardan da ta o dönemden, Peygamberimiz döneminden, sahabi döneminden gelen çocukların özellikle oruç eğitimi, ibadet eğitimi ile ilgili bir gelenek. Ee, tabii çocuklarımıza kendini tutmayı, hazları ertelemeyi, iradelerine sahip olmayı daha e, küçükken öğretmemiz gerekiyor. E, küçükken bunları öğrettiğimiz zaman yani onlar şunu görecekler, bakacaklar ki yani insan iradesiyle onların e, birçok şeyi yapabildiklerini ya da yapmadıklarını istemedikleri zaman, ki bugün dünyamızın boğuştuğu bağımlılıkta bu çok önemli bir şey. Yani iradenin özellikle küçük yaştan itibaren e, irade eğitiminin güçlendirilmesi bugün dünyanın ihtiyaç duyduğu bir şey. Çünkü insanlar herhangi bir yemeye, içmeye veya alışkanlığa, oyuna, işte bugün mesela bilgisayar oyunlarıyla meşgul olan çocuklarımız var. Hatta çocuklarımızı da açtık, koca koca insanlar bunlarla sabahtan akşama kadar oynuyorlar.
Maalesef.
Kahvehanelerde oynayan insanlara düşünün. Bunların çoğu aslında bağımlılık. Dolayısıyla bağımlılık ancak güçlü bir iradeyle çözülebilecek bir şey. İnsan e, azmedecek. Bu neyle olur? Azim neyle olur? Güçlü bir iradeyle olur. Az, yoksa azmedemez. Yoksa onu çözemez maalesef. Onun için de e, bizim çocuklarımıza sağlam bir irade, şuurlu bir eğitim e, vermemiz gerekiyor. E, Küçük yaşlardan itibaren Peygamber Efendimizin e, uygulamasıyla, sahabinin uygulamasıyla hoca ibadetlere e, alıştırılması çocuklarımızın büyük bir önem arz ediyor. E, yani bu noktada
Kıymetli hocam, vaktimiz de dolmak üzere bir iki sorumla yavaş yavaş tamamlamak istiyorum. Malumunuz İslam'ın şartlarını sayarken işte büyüklerimizden namaz, oruç, hac, zekat gibi saymayı öğrenmiş idik. Dikkat ediyorum, Hazreti Peygamber bir hadis-i şeriflerinde salatü imadü'd-din, namaz dinin direğidir buyuruyor. Oysa ki biz Türkiye'de yaşayan başta Müslümanlar olmak üzere elbette ki oruca, Ramazan'a çok büyük önem atfediyoruz, değer veriyoruz ki öyle de olması gerekir. Ama sanki Ramazan ayında biz orucu, oruç tutmayı namazın önüne geçiriyoruz gibi psikolojiye bürünüyoruz. Acaba neden kaynaklanabilir? Niçin namaza önem veremiyoruz?
aslında e, bu e, Ömer maalesef ibadet hayatımızda bazen bizim geleneklerimiz dini inançlarımızın üzerine bir e, böyle örtü örtüyor. Örttüğü zaman da biz e, zannediyoruz gelenek dindir ya da işte e, din gelenektir gibi bir algı ortaya çıkıyor. Halbuki e, bunlar biri diğerinin alternatifi değil, bunlar biri diğerinin mütemmim cüzüdür. Yani bir parçasıdır. Şimdi e, yani şöyle de düşünmeyelim.
Eyvallah.
Ya adam yıl içerisinde namaz kılmıyor ama Ramazan oldu mu yani farz namazı kılmayan adam nafile teraviye gidiyor.
<laughs> Teravihe gitmesin diyemeyiz tabii ki.
Şimdi ama şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. E, camiye gelen bir insana, oruç tutan bir insana ne güzel bir e, nefsi terbiyeye yaklaşmış. E, aslında oruç bir aylık bir antrenman, bir tatbikat. Yani biz diyoruz ki hayatımızla ilgili oruç tutan kişi, ben bir karar aldım. Allah için bir şey yapacağım, nefsimi eğiteceğim, daha iyi insan olacağım, daha iyi olacağım. Dikkat edelim. Bunu yaparken işte Ramazan'da düzenli olarak otuz gün sahura kalkacağım, sabah namazını kılacağım, Kur'an okuyacağım. Başta okuduğum ayeti kerimede olduğu gibi bakın Peygamber Efendimizin uygulamasında Ramazan bir Kur'an ayıdır. Kur'an tefekkür ayıdır. Zikir ayıdır.
Evet.
İtikaf ayıdır. İtikaf işte nedir? Ee, Kur'an-ı Kerim'de övülen ibadetlerden vel akifine.
diye geçiyor. Yani kişinin kendisini e, tutmasıdır. İbadet hayatını da kendisini tutmasıdır. Dolayısıyla şimdi bu noktada bize bir görev düşüyor. Yani nedir? Ee, Ramazan'da bu edindiği kişinin e, oruçla ilgili edindiği irade eğitimi, yıllık bakımını, işte ne diyersek tatbikatını, tevhid kampını, iman kampını iyi bir şekilde deşarj edip, iyi bir bakım yapıp, yıl içerisinde zaten bunu bakın Müslümanın hayatını e, günlerin içine doldurduğumuz şey gibi, işte ne yapıyoruz? E, Ramazan'da bir ayı şekillendirdiğimiz zaman bir alışkanlık kazanıyoruz. Bunu bayramdan sonra namazla, abdestle, gusül abdestiyle aslında biz bunu şey yapıyoruz hayatımızda, duayla, zekatla vesaire biz e, devam ettiriyoruz.
Evet.
Ama tabii bazı insanlar bunu orada bıraktığı an aslında kimi bırakmış oluyor? Kendini bırakmış oluyor. Demek ki bu Ramazan'daki o geleneğin örttüğü insanlar Ramazan'dan sonra bırakıyor. Ama bunu bilinçli yapan insanlar Ramazan'dan sonra da devam ettiriyor. Daha hassas oluyor. Şimdi aynen hacca gidip gelen insan gibi. Yani hac da biliyorsunuz İslam'ın temel şartlarından. E, namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, kelime-i tevhid gibi, kelime-i şehadet gibi. Dolayısıyla yani aslında burada e, ibadetleri birbirinin tamamlayan, birbirini e, destekleyen, birbirini kontrol eden e, imkanlar olarak görmek gerekir. Bu noktada da yani o tür kardeşlerimize biz e, yani e, dileriz ki yani bunu bir alışkanlık haline değil, alışkanlık haline getirelim. Çünkü kul olmak insan için çok önemli bir şey. Biliyorsunuz birçok geçmişte medeniyetler olmuştur. Peygamberlerin kurdukları medeniyetler olmuştur. Bunlar da eğer medeniyetlerin ölçüsü kul olmak, adaletli olmak, merhametli olmak, ahlaklı olmak ise uzun süre yaşamışlardır. Ama onu daha sonra insanlar bozmuşsa kısa sürmüştür, zulme dönüşmüştür, haksızlığa dönüşmüştür, işte bereketsizliğe dönüşmüştür ve yok olup gitmişlerdir. İçinden geçtiğimiz dönemi de bu şekilde bir fırsata çevirmemiz lazım. Ne güzel, hepimizin Ramazan öncesinde şikayeti vardı, bu virüs öncesinde çocuklarımıza zaman ayıramıyoruz, işte şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz, iş yoğunluğu, karmaşa.
İnşallah.
Şimdi bir çeki düzen verip hayatımızı yeniden tanzim etmemiz lazım.
Evet.
Ne ölçüsünde? Kur'an ve sünnet ölçüsünde. Yani Kur'an ve sünnetin e, yolunda giden bir hayat tarzını e, benimsememiz gerekiyor. Karınca kararınca, gücümüz nispetince, yani imkanımız ölçüsünde, ölçüsünde bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Bizim çocuklarımızın, öğrencilerimizin, velilerimizin hamdolsun bu noktada güzel şeylerine de şahit oluyoruz. Taleplerine, yapma, yaptıkları işlere. Mesela çocuklarımızın evlerinde cemaatle namaz kılmaları, evlerini mescit haline getirmeleri bizim için değerli davranışlardır. Bu noktada da biz inşallah bunu önemsiyoruz ve tavsiye ediyoruz. Velilerimize de tavsiye ediyoruz. Öğretmenlerimiz aracılığıyla öğrencilerimize tavsiye ediyoruz. Çünkü biz müminler olarak birbirimizi sevdiğimizi ancak birbirimize yapacağımız fedakarca çalışmalarla, dertleşmelerle ortaya koyabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Kıymetli müdürüm, sohbetin için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten dolu dolu tam bir saati dolduracak şekilde bir program yaptık.
Allah.
Ee, başta katılımcı velilerimiz, dostlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, sevgili öğrencilerimiz olmak üzere katılan tüm dostlarımıza selamla teşekkür ediyoruz. İnşallah bu Ramazan ayının başlangıcı ve ilk programı, bazı dostlarımız şöyle düşünebilirler. Hocam neden erken saatte düşününüz, e, saat altı gibi? Biz tabii ki Ramazan ayını dikkate alarak orucun başlangıcında e, bir iftardan önce program zamanlaması yaptığımız için bu programla bu saatimize başlayalım istedik. İnşallah bundan sonraki pazartesi, perşembe programlarımızı da yine saat on sekizde bütün velilerimizi, öğrencilerimizi ve dostlarımızı bekliyor olacağız. Bu gerçekten de bir başlamış olmak.
Ömer Hocam, yani özellikle dediğiniz gibi e, bu, bu, bu saati niçin belirledik? Şunun için: bir, iftardan iki saat önce yaklaşık. İki, e, yani bu tür canlı yayınlarımız için özellikle e, herhangi bir şekilde İşte açar bir velimiz, yemeğini pişirirken dinleyebilir.
Evet.
Sonuçta biz burada e, altının boş bir saat olduğunu düşündüğümüz için daha öncesinde belki yemek hazırlığı vesaire olabilir. Başka derslerimiz var, öğrencilerimizin dersleri var. Dolayısıyla biz inşallah biz burada bir şey yapmış olduk okul olarak, okul idaresi olarak, öğretmenler olarak.
Evet.
Haftada iki gün velimizle, öğrencimizle, konuklarımızla irtibatta kalmayı, birlikte olmayı önemsedik. Biz karınca kararınca bir adım attık. Umarız Cenab-ı Hak bunu bereketini hasıl eder.
İnşallah.
Yani bu Ramazan sonucunda da inşallah hepimiz güzel bir şekilde oruçlarımızı tutarız, ibadetlerimizi yaparız. Çünkü bunun hasılası şeyler var Ömer Hocam, siz de biliyorsunuz. Yani Ramazan'ın kısaca yine söylemek gerekirse bizim inanç duygumuzun özem, özümsenmesinde, yerleşmesinde Rabbim'de çok önemli bir payı var.
Evet hocam.
Çünkü bunu güzel, bu eğitimi güzel verirsek kendimize, irade eğitimini ve ibadet eğitimini, ben inanıyorum ki ondan sonra yaptığımız her şeyde önce Allah rızasını gözeteceğiz. Yani insanların rızasından önce Allah'ın rızasını gözeteceğiz. Yine bunu yaparak biz aslında iyi olana öncülük etmeyi, iyiliğe motor olmayı, kötü olana fren olmayı, engel olmayı kendimize bir yol haritası olarak çizeceğimize inanıyorum. Bu noktada güçlü bir irade oluşacaktır. Sabır ve tahammül bizim tarafımızdan iyi bir oruç tutarak öğrenilecektir. Ve yine kişilik ve karakter güçlenecektir bu Ramazan vesilesiyle. Ben ona da inanıyorum.
İnşallah.
Toplu, tabii bu sene toplu ibadet yapamayacağız ama en azından evlerimizde çoluğumuz çocuğumuzla biraz daha küçük bir komünitede sosyalleşme de gerçekleşmiş olacak. Evlerimiz sıkıcı olmaktan kurtulacak. Evlerimiz bereketlenecek inşallah. Beden ve ruh sağlığı terbiyesi konusunda kazanımlarımız olacak. Televizyonlarda vesaire Diyanet İşleri Başkanlığımızın çeşitli vakıf ve derneklerin yaptığı güzel programlar var. Bunları inşallah öğrencilerimiz, velilerimiz takip eder. Buradan bir kardeşlik davranışı çıkarırız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Paylaşma, empati yine bize
Süremiz dolmak üzere. Kıymetli misafirler, değerli müdürüm. Ee, son beş saniyemiz. Hepinize bu canlı yayına katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.